Bizler duygularını da düşüncelerini de şiirle söylemeyi seçmiş bir milletiz. Yani şiir sadece bizim sanat tarihimizin bir parçası değil. Aynı zamanda düşünce tarihimizin de bir parçası. Yani felsefemizin de bir parçası. Batılılar felsefeyi nesirle yapmışlar, biz şiirle yapmışız. Aynı zamanda bizim psikoloji dediğimiz bilim insanı inceliyor ya. Biz bunu da şiirle yapmışız. Şimdi beyit okuyacağım. Tan değil yaşım delikanlılık etse dembedem, kim bulanmayınca durulmaz çün ey mehparası. E bunun divan şiiri olması bir taraf. Yani şöyle bir basitçe anlamını versek. Ey sevgili, benim gözyaşlarımın delikanlılık yapmasını hoş gör. E, çünkü sular bulanmayınca durulmazlar. Bu beyit aslında tam da ergen bir delikanlıyı anlatıyor. Şimdi biz ergenlik çağındaki insanı anlatırken Türkçe'de delikanlı demişiz. Yani kanı deli akıyor. Biz yaşlandık ya, bizim kan akıllı akıyor. Hatta belki de aptal akabilir yani. Bazen akmıyor bile, biliyorsun, duruyor, kalp krizi falan geçiriyoruz. Ama gençlerin kanı ırmaklar gibi, çağlayanlar gibi gürül gürül akar. İşte ona biz deli demişiz Türkçe'de. Dolayısıyla kanları bu kadar hızlı akan, gürül gürül çağlayanlar gibi akan bir insanın davranışları bizim gibi olmaz. Şimdi aşık diyor ki, şair diyor ki, delikanlıları ergenlik çağında kanları deli akanları hoş görün. Onlar kendilerini ispatlamak, bu dünyada varlıklarını göstermek için bir takım çılgınlıklar yapacaklar. Bir takım asilikler yapacaklar. Bir takım başkaldırılarda bulunacaklar. Onları hoş görün diyor. Hoş görün çünkü sular da bulanmayınca durulmazlar. İnsan da gençlik çağlarında eğer bu delilikleri, bu çılgınlık yapmıyorsa asıl ondan kork. Yani biz isteriz ki akıllı, uslu, sessiz, sakin olsunlar. Halbuki asıl ondan kork yani. Gençlik çağlarında, ergenlik çağında kendini ispat için uğraşan, çabalayan delikanlılar bu uğraş ve çabalarını biraz bize çılgın gelen bir yolla gösterirler. Çünkü biz sakinizdir, onlar akıp gitmektedirler. Şairin bu tavsiyesi, eğer biz bunu beyit olarak okursak divan şiirinden sevgili aşık ilişkisinde okuruz. Ama bunun psikolojinin bir verisi olarak okursak, şairimizin ne büyük bir hakikati ifşa ettiğini görmüş oluyoruz. Şiirimiz aynı zamanda bilimimizdir. Keşke psikologlarımız, psikiyatristlerimiz şu beyitlere de bir eğilseler. Ve bizde şu yok, bu yok diyenler keşke bunları burada görseler.